Göster bakayım. Allah. Allah Allah. Birilerini bulursam bu arada çok hızlı bir şekilde alacağım onları da. Lan Victor Reis ne yapıyorsun? Bunu ama şunu alalım bence. Bence de alalım ya arkadaşlar. Bir dakika. Biri geldi bu arada. Biri geldi. Optimus mu alacak? Sen adama bak. Lan kral. Oğlum adama. Ay seviyorum ya. Boş yerine sevmiyorum ben bu A V M'yi değil mi? üç. Bak sakin olalım. Oo, sen adama bak ya. Your problem. Problem. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak, yeni bir P U B G videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle güzel bir inişimiz yapalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Allah, arkamdan biri geliyor bu arada arkadaşlar. Ben şöyle güzel bir inişim yaptım. Oğlum sekiz x çıktı, altı x. Oğlum bu ne? Bir dakika arkadaşlar, hoş geldiniz. Vallahi sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? İnşallah gününüz güzel geçiyordur. Ben de şöyle hızlıca devam ediyorum. Burada. Nerede bu? Bir dakika arkadaşlar. Tamam, sakiniz. Sakiniz. Şuradan mini çıktı bu arada. Göster bakayım. Allah, ne yapıyorsun kral? Tamam, çok güzel. Aldım onu. Şöyle sende bir M dört mü vardı? Ah be. Asabakan. A Abakan varmış arkadaşlar. Şöyle ben buradan bir Abakan'ı aldım o zaman. Buradan da bir de A K'mizi çekelim ya. Çok güzel. Güzel mi güzel bir başlangıcımızı yaptık. Ee, bir kill içeride on üç kişi var. Benimle on dört oluyor. Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Biri mi geliyor? Bu taraftan bir ses geliyor da o gidiyor ya arkadaşlar. Ben şöyle hızlıca devam ediyorum. Aha, biri geldi. Kim o gelen? E sonra K'yı çektim de üstte. Üstte kral. Üstte. Allah Allah. İlki de S on iki'yi almışım bu arada. Adam burada pusuyormuş. Ay pusuyormuş diyorum. Adam burada. Bu az önceki öldürdüğümüz değil mi ya? Oo, birileri geliyor. Yandık bu arada arkadaşlar. Vallahi yandık. Oo, sen tipe bak. Kral ne yapıyorsun? Tamam, Allah çekemedim. Lan oğlum çekemiyorum. Tamam, çok güzel. Şimdi çektim senden. M iki yüz kırk dokuzda hani tamam, çok güzel. Bir cam basacağım bu arada acilen. Arkadaşlar buradan bir sesler geliyor. Şöyle hızlıca oynuyorum bu taraflara. Nerede lan bu krallar? Oğlum daha üç killim var. Birilerini bulursam bu arada çok hızlı bir şekilde alacağım onları da. Lan Victor Reis ne yapıyorsun? Lan oğlum bu ne yapıyor? Delirmiş yemin ediyorum Victor Reis. Saygı duruşunda durmamız gerekiyor ya bu bazen. Allah. Bir dakika. Şu... Aha. Lan oğlum.
Victor Reis'in arkadaşım bunu bu arada hiç görmedim. Ben ileri taraflara bakıyordum. Sağa sola falan bakıyordum. Ee, bunu görmem çok güzel oldu. Son anda gördüm bu arada. Galiba da görünüyor muydu? Onu da ben de bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde geldim buraya. Ortayı açıyorum. Hadi oğlum bana güzel bir şey verir misin? A V M'miz var da oynayalım ya. Hadi ay. Ya seviyorum bu A V M'yi var ya. P doksan A V M en iyi ikili silah ya. Bir de of of mis gibi oldu. Vallahi mis gibi oldu. O ses ne lan? Bir dakika. Ee, ver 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 şunları atıyorum. Arkadaşlar buradan bir tane de uzay köprüsü aldım. Şöyle hızlıca gidip onu da koyayım. Bir dakika arkadaşlar, ben şöyle geldim hızlıca. Şunu bir kuracağım. Şu taraftan bir sesler geliyor ama görsem direkt alacağım da şu an kimseyi göremiyorum arkadaşlar. Şunu da bir kurayım. İçeri bir tane daha gidip bir tane daha alacağım arkadaşlar. İçeride bu arada bayağı adam var. Hala beş kişi. Ee, beşte altı oldu. Çok güzel. Şurada birini mi gördüm? Allah, onu alamadım ama şunu alalım bence. Bence de alalım ya arkadaşlar. Şurada bir tane kill var. Allah, son anda gördüm. Vallahi son anda gördüm. Çok güzel. Orada bir killimiz daha var. Onu da görürsem direkt almaya çalışacağım ama şu an görünmüyor. Ben hemen hızlıca gidip bir tane daha alacağım uzay köprüsü. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde geldim buraya. Şunları bir kuracağım hızlıca. Tamam, çok güzel. Bence bize bu üç tane yeter. Bir ara beş tane falan kurmuştum hatırlıyorsam. Bir dakika, şöyle şu taraftan bir sesler geldi dedim ve hayır oğlum. Ya of of ya, bot geldi kilimizi çekti ya. Olmaz ya. Vallahi bot kardeş olmaz. Aa, hayır hayır. Krala bak sen. Sen krala bak. Bir daha bakar mısın bana? Oo, Optimus Prime geldi. Çabuk koş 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 koş. Bir almadan beni hemen almam lazım. Ona oynayacağım. O adama oynayacağım bu arada. Of of. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane küre mi geldi? Bir dakika. Biri geldi bu arada. Biri geldi. Optimus mu alacak? Sen adama bak. Lan kral. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bu ara Oo, zıplıyor lan bu. Bu zıplıyor. Ben inanmam kral. Valla zıplama olmaz. Baksana bir de Özbekistan bu bilmiyorum ama selam olsun buradan. Türkiye'den. Bir dakika, açıyorum şurayı. Aç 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 aç. Dur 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 dur. Alıyorum. Tamam, çok güzel. Çabuk şunları al al al. Ay, buradan da A V M çıktı oğlum. Ne diyorsun, bir A V M şovumuz var bence ya. Ver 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 şunları ver. Enerji energonumuzu da aldık arkadaşlar. Her yerde adam var. Ben şuradaki adama gidiyorum. Oradaki adamı almaya çalışacağım. Gidelim.
Aa burada. Burada burada. Bu ne lan? Bu Victor Reis mi? Lan krala bak sen. Sen krala bak. Nasıl da zıplıyor hopluyor. Dur dur, sıkma sıkma. Sıkma öyle ya. Aa sakin ol be. Victor'umuza bak ya. Victor Baba Piro. Baba Piro mu? Bir dakika. Ben bir şeyler diyorum ama arkadaşlar sıkıntı yok. Ee, buradaki adamı bu arada almak istiyorum ama son iki kişi kalmış içeride veya bir kişi. Bir dakika. Şöyle şu tarafta birileri var mı? Onlara bakıyorum ama. Şuradaki adam gösteriyor. Gösteriyor. Dur indim. İndim. Bir göster bakayım bir daha. Bir daha göster bakayım kral. Göster bakayım hadi. Hadi az önce gösteriyordun. Şimdi bir daha göstersene bana. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İyi hiç göstermiyor ki. Bir o bir oynamak istiyorum ama ne arkadaşlar oynayalım mı oynayalım. Heh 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 krala bak sen. Sen krala bak. Kral gel buraya gel. Ay, ikiler bunlar ikiler. Çıkamadım oradan. Hayır ya. Hayır. Çok kötü yaptım. Vallahi çok kötü yaptım. Oğlum var ya. Beni uğraştıracaksınız. İndim indim. Bekle bekle. Bir tane bombam var sana. Şöyle kral sana like. Hızlıca şunu tutarsam bu arada çok mükemmel olur. Ağzını aç bakayım kral, tuttun mu? Ay tuttu da diğer arkadaşı tuttu. Sıkma bana öyle. Bana öyle sıkma kral. Sen adama bak ya. Kral ne yapıyorsun? Başka sıkmak istemiyorum bu arada. Değerli de. Bir dakika. Tamam çok güzel. Çok güzel. Şunda ne var? Bunda da D P U M P çok güzel. Şöyle hızlıca gidiyorum arkadaşlar buradan. Hadi bakayım devam edelim. Arkadaşlar burada bir tane drop var da. Ben bir drop'a bakayım ya. Vallahi sizler için bir tane de güzel. Aa oğlum bu ne? Lan ne diyorsun? İki tane A V M, iki tane P doksan. Bu ne oğlum? Mermilere bak. Lan rüyamda böyle göremem ben. Böyle bir şeyi rüyamda bile göremem. Çabuk çabuk çabuk. Adamlara oynamam lazım. P doksanla ve A V M ile adamlara yargı dağıtacağım. Gidelim. Aha biri geldi lan. Oha dur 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 bir dakika. Tepeye geçelim. A V M'miz var mı? Var. Değil mi arkadaşlar? Bence geçmemiz daha mantıklı. Şöyle durdum burada. Allah bir dakika arkadaşlar. Şöyle kral bir gösterirsem bu arada. Oo, sen adama bak. Ah be yesiydi bu arada. Oğlum ne yapıyor bu? Yemin ediyorum Victor Reis bu da. <gasps> Oğlum adama. Ay seviyorum ya. Boş yerine sevmiyorum ben bu A V M'yi değil mi? üç. üç. Kardeşimizin ismi üçü ya bu. <laughs> Çok değişik geliyor da neyse. Oha adamlar geldi. Hocam ben oraya bir oynamam var mı? Oynayalım. Oynayalım ama. Valla çok ya, sıkıntı yaşayacağız. Üçü bir daha mı baydılar onlar? Yanlış mı gördüm yoksa?
Bir dakika şöyle. Geldim bakayım. Geldim krallara. Neredesiniz? He? Neredesiniz? Bana bir yerinizi gösterin bari. Aa, kendini kaldırıyor bu. Kendini kaldırıyor, hemen çekeceğim. Tamam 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 tamam. Çok güzel. Üç kardeşimizi aldık. Üç kardeşimizi mi? Neyse bir dakika. Ee, arkadaşlar tepeye geri çıkacağım. Ee, buradan bir kilimizi aldık. Ben tepeye yeniden çıkıyorum. Adamlara A V M ile bakacağım. Bunlar gitmiş olarak sansın diyeceğim de. Ya tepede olduğumuzu zaten görecekler benim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aa, bu ne lan? Bot. Botçuk kardeşimiz. Bir dakika. Ee, şuradan. Bu arada bunlar yine arkadaşını kaldıracak galiba. Aha. Kaldırıyor arkadaşını bu arada. Dur dur dur. Sakin ol bırak. Sakin olalım. Göremiyorum. Oo, sen adama bak ya. Your problem. Problem. Kral problem yok diyor galiba. Benim de İngilizce vallahi yemin ediyorum sıfır ya. Bir dakika. Dur dur dur. Şöyle arkadaşlar. Tam olarak şuradan bir daha gösterirsem bu arada çok tatlı olur kral. Yok arkadaşlar bu göstermiyor. Orada birini gördüm zannettim bu arada. Hadi be oğlum gösterin de bir kafanızı alalım ya. Vallahi seviyorlar takipçilerim de zaten. Bu arada arkadaşlar sizlerin desteğinizle büyüyoruz. Her desteğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum ayrıyetten. Bir dakika şöyle. Nerede lan bunlar? Arkada birileri yok değil mi? Tamam. Ee, bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir daha bakıyor. Oo, o ne lan? Ah be, durmasaydı keşke. Tamam, sıkıntı yok. Ay ince yerden bota da vuruş yaptık ya, yemin ediyorum. Lan bir dakika. M yirmi dört mü? Kralda M yirmi dört var. Ama bir gösterse. Your problem. Onu öldürmüştü. Go. Onda M yirmi dört varmış. Allah yedi. Oğlum. Lan oğlum var ya, bakmayacaktım. Vallahi bakmayacaktım da. Belki alabilirdim. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben şöyle onlara doğru bakıyorum. Direkt öldürürsem zaten sizler de görürsünüz. Şunu alalım. Hadi. P doksan. Ya arkadaşlar boş yerine P doksan'ı sevmiyorum da. Bir elli mermi harcadık arkadaşlar. Çaktırmayın. Şöyle kralı bir daha alamaz mıyız? Bir gösterseniz. İnşallah kafamıza bir tane red zone düşmez bu arada. Arkadaşlar o adam açıktan mı geliyor, yanlış mı görüyorum? Orada bir şey sağ sol yapıyor böyle. Fıldır fıldır oynuyor adam. Alsaydım bu arada çok tatlı olur. La göremiyorum ki. Göremiyorum. Ay yine bu adam gitti de. Lan hayır, adamı çekecektim, çekemedim. Lan oğlum ikinci bayışım o adamı. Var ya bunlar sinirlendirdi, yemin ediyorum beni sinirlendi. Gelin lan buraya. Geliyorlar da zaten. Bir daha bakacağım.
Lan oğlum adam bana bir yerden sıkıyor ya. Aşağıdaki mi bana sıkıyor? Oradan biri sıkıyor bak. Göremiyorum. Bir dakika. Şöyle yapacağım. Bir taktik değiştireceğim. O şimdi bak bak sen adama bak. Sen fılda oy yedi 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 yedi. Tamam tamam tamam. Oo geliyor. Geliyor. Krala bak sen. Sen krala bak. Kral. Oh tamam tamam tamam. Hemen çektim. Çektim. Çabuk sağ sol yap. Sağ sol yap bir şeyler. Tamam buraya geri geldim. on yedi kill çok güzel. Kral. Kral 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 bir göstersene bu arada. Hadi oğlum göster ya, var ya sabahtan beri sizi bekliyorum, göstermenizi bekliyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ay adam geldi. Biri geldi. Bir dakika. Dur dur dur. Bu ne lan? Oğlum S T G Yakup ne yapıyorsun? on üç on üç. Bir dakika lootuna bakıyorum hızlıca. D S R falan M G varmış. Biz arkadaşlar hızlıca devam edelim gidelim. Ay arkadakiler ne yapıyor? Sen adamlara bak. Krala bak sen. Gel lan buraya. Gel buraya. Geri geri geliyorum bu arada. <laughs> Bir dakika. Tamam düzledim. Oy çok güzel. Bir dakika artık araba halindeyiz bu arada. Onu da söyleyeyim ayrıyetten. Çabuk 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 çabuk. Burada bir killer falan var galiba. Kill falan var. Aha burada biri var. Oğlum bu ne? Krala bak. Lan ezemedim oğlum. Oy oy. Ölmedi. Arkadaşını sattı gitti direkt ya. Bu ne oğlum? Adam sattı direkt gitti arkadaşını. Kral olmaz. Vallahi olmaz. Drop'ta bir şey çıktı da. Bir dakika orada. O ne? O ne? Tamam bunu aldım. Oğlum daha çok mermimiz var ya. Daha iki yüz mermi falan var. Yani P doksan diyorum arkadaşlar. P doksan diyorum. A V M'nin de daha çok mermisi var. Harcayacağız mı harcayacağız arkadaşlar. Vallahi harcayacağız. Ben şöyle hızlıca devam ediyorum. Direkt buradan gidelim. Adama doğru gidiyorum. Hadi bakayım hızlıca gidelim. Aha biri var orada. Bir dakika arkadaşlar. Önümde şu an biri var. Önümden geçecek. Oo sen adama bak kral. Gel lan buraya, gel buraya, gel gel. Kaçışın yok benden. Kaçışın yok. Oo, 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 kral. Ezemedim. Gel kaçma kaçma kaçma. Aa bu az önceki. Az önceki şey arkadaşını öldürdüğüm adam. Arabayla da oğlum biri geliyor bu arada. Biri geldi. Kral hoş geldin. Vallahi. Ee, ne yapıyorsun? Günün inşallah güzel geçiyordur ama şimdi bitireceğim seni. Tamam tamam bitireceğim derken öldürdüm direkt arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle bir dakika. Şuraya.
Arkadaşlar burada bir drop var. Şöyle drop'u alıyorum hızlıca. Allah lan ne oldu oğlum? Al, arkama düşüyordu da. Ah be, famas verme ya. Vallahi bir güzel bir şey verseydin A V M falan da. Neyse sıkıntı yok. A V M mermimiz daha var. P doksan mermimiz de var. Devam edelim. Hızlıca adamlara doğru gidiyorum. Aa bu ne lan? Sen adama bak. Lan kral mis gibi gidiyorum. Sen nereden çıktın ya? Bir dakika bekle bekle. Dur şöyle yapacağım o zaman sana. Burada böyle duruyorum. Hop. Kral kral. Johnny. Johnny Johnny Johnny. Johnny bir iki üç birden ona kadar mı? Bir dakika. Ee, M yirmi dört falan filan. Oo, yüz on üç para mı? Çabuk çabuk bir tane fişek alacağım arkadaşlar. yüz on üç para. Çok iyi çok iyi çok iyi çabuk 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 çabuk. Bir dakika indim. İn bir dakika şurada duracağım. Alıyorum alıyorum arkadaşlar. Her şey sizler için. Sizler için alıyorum bu arada. Çabuk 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 çabuk. Alan vuruyor bu arada. Alan vuruyor. Arabada basarım. Ba ee, öldük galiba. Galiba öldük bu arada arkadaşlar. Yok daha yaşar. Yok ölmedik ölmedik. Çabuk çabuk alana girmem lazım. Son üç kişi kaldı oyunda. Tamam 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 tamam. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle hızlıca devam ediyorum. Adamları bulalım. Son üç kişi. Oğlum bu son adamlar nerede ya? Burada falan da yok. Ben burada bir indim arkadaşlar. Bir fişeğimi sizler için yapıştım. Bir dakika. Şöyle tam şurada duracağım arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Bir gezelim hatta arkadaşlar. Oo, o ne lan, birini gördüm orada. O kim? Burada biri var. Sen adama bak ya. Kral ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Vallahi kolay gelsin. Şöyle arkadaşlar devam ediyorum. Direkt gidelim ama bunda bir P doksan gördüm galiba. Bir P doksan gördüm gibi. Oo, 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 krala bak. Kral tamam, teşekkür ederiz. Bize bu me- mermi yeter de artar bu arada. Direkt gidelim arkadaşlar buradan hızlıca. Hadi bakayım. Lan bu ne? Lan elemana bak sen. Ne yapıyorsunuz siz burada? Oo, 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 dur, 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 dur. Dur oğlum, oğlum dur. Sakin ol. Dur, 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 dur. Sıkma. Tamam, tamam, tamam. Çok güzel, çok güzel. Şunu hemen çektim arkadaşlar. Ee, bir A V M çektim. Vuracağım hemen. Allah, ne oluyor? Ne oluyor? Oo, your problem. Kral. Benim Megatron'umu niye patlattın sen? Ha? Sen niye benim Optimus Prime'ımı patlattın? Şimdi bir göster de bizim şöyle kafanızı bir şekilde alacağım ama. Kral bir göster bakayım kral. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Hadi oğlum.
Bak sen, sen elemana bak, sen adama bak ya. Yemin ediyorum nasıl bir şeydi lan bu böyle yirmi altı kill.
Victory belongs to us.
Oğlum ne oluyor lan? Dans et dedim de tamam çok güzel de. Fişeğimiz de aradan geliyor. İçine bakamadık ama mis gibi maçtı ya. Yemin ediyorum. En iyi ikili silah bence. A V M ve P doksan. yirmi altı kill otuz dokuz kişilik bir hasar var. Ana silahımız P doksan olmuş arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar maçı beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya sağlam like atıp ve abone olmayı unutmayın. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlersem mükemmel olur. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
They left me for dead, I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never.